Cambridge Üniversitesi'nden bilim insanları Golden Retriever cinsi köpeklerle insanlar arasında şaşırtıcı genetik benzerlikler ortaya koydu. Araştırmacılar yaklaşık bin üç yüz Golden Retriever'ın genetik kodlarını analiz etti ve bu verileri köpek sahiplerinin doldurduğu davranış anketleriyle karşılaştırdı. Sonuçlara göre köpeklerin eğitilebilirlik düzeyi, yabancılara karşı korku ve diğer köpeklere yönelik saldırganlık gibi özelliklerin altında yatan on iki farklı gen tespit edildi. Bu genlerin aynı zamanda insanlarda endişe, depresyon ve öğrenme becerileri gibi duygusal özellikleri etkilediği belirlendi. Örneğin P T P N bir isimli gen, Golden Retriever'larda saldırganlıkla ilişkilendiriliyor ve insanlarda zeka ile depresyon üzerinde rol oynuyor. Bir başka gen olan Romo, hızlı öğrenen Golden Retriever'larda bulundu ve insanların bilişsel kapasitesiyle de bağlantılı. Araştırmayı yürüten ekip bu sonuçların son derece çarpıcı olduğunu ve insanlarla Golden Retriever türü köpeklerin davranış kökenlerinde ortak genetik bağlantılar olduğuna dair güçlü kanıt sunduğunu vurguluyor.